Toplantı modülü. Bu modül sayesinde yeni toplantılar oluşturabilir ve toplantılara katılımcı olarak iç ve dış personel ekleyebilirsiniz. Üst menüde bulunan toplantılar bağlantısına tıklayarak ilgili sayfaya geliyoruz. Bu bölümde toplantının konusu, tarihi, saati ve katılımcı sayısını görüntüleyebilirsiniz. Sağ üst bölümde bulunan Yeni Toplantı Ekle butonuna tıklayarak toplantı oluşturma sayfasına geliyoruz. Toplantı oluşturma alanında toplantı konusu, toplantı tarihi, başlangıç ve bitiş saati, toplantıyı düzenleyen personel, katılımcıları seçiyoruz. Ardından sağ alttaki Kaydet butonuna basarak toplantıyı kayıt ediyoruz. Toplantı listesinde toplantı konusuna tıklayarak detay sayfasına ulaşıyoruz. Bu sayfada toplam 4 bölüm vardır. Toplantı gündemleri. Toplantı için gündemleri bu alanda belirliyoruz. Sağ kısımda bulunan artı butonuna basarak yeni eklemeler yapabiliriz. Katılımcılar, toplantı için yeni katılımcılar ekleyebilir ve görevlerini görüntüleyebiliriz. Sağ üstteki artı butonuna tıklayarak açılan sayfadan katılımcı eklemesi yapabiliriz. Görüşülen konular. Toplantı içeriğinde görüşülen tüm konular bu alana yazılmaktadır. Kararlar. Toplantı içinde alınan kararları ve bu kararları kimin yapacağını termin tarihi vererek ekleyebildiğimiz alandır. Bir sonraki toplantıda önceki toplantının kararlarını görebilir ve hangilerinin yapıldığını gözlemleyebilirsiniz. Bu modül sayesinde toplantılarınızı etkili bir şekilde yönetebilir ve verimli sonuçlar elde edebilirsiniz.